Birikiyor ya. O yüzden burada yıkama yapalım.
Dışarıda.
Evet. Evet. Yani su tekrar buraya birikmesin. O çeşmeyi mümkün olduğunca kullanmıyoruz. Su buraya birikiyor ya. O yüzden burada yıkama yapalım.
Dışarıda.
Evet. Evet.
Yok yok, 70 lira görmesi.
Ya ben de beni çekiyor şu anda.
Makara dönüyor ya, ona dikkat edin.
Yaşıyor.
Başardık, birlikte başardık.
Sıcaklık uyarısı veriyor, almıyor.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Tamam, sen şuraya geç. Fatma, 74 kilo yaz onu.
Herkes şeye bakıyor. Hocam diyor ya. Hayır. Burada başka bir şey kurtarmıyor yani. Seçip gidip sponsor olmaya başladı. Geldim.
Can onu sağlam.
Kısa bir gösterimi sunmak istiyorum.
Yanından. Aldınız değil mi?
Haydi bakalım, ey maşallah.
İkinci round izledik. Üçüncü round için.
Tanıtım için iyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah daha başka şeylere de imza atar başkan.
Düşünüyoruz. Çok güzel gidiyor. İnşallah böyle başarırız. Daha daha iyi olur. Başka bir şeyimiz yok. Memnunuz.
Güzel bir etkinlik. Uşak'a geleli 1,5 yıl oldu. Yeni taşınmıştım. Çok heyecanlı bir etkinlik. Güzel. Çok heyecanla bekliyoruz. Ülkemiz adına da bence çok güzel bir gurur olacak. Tüm çalışma arkadaşlarımıza ve belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
İlk defa böyle bir festivalle karşılaştım. Gerçekten onur verici. Başkanımızdan da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yaptıkları bu çalışmalar ve güzellikler için memnun kaldık.
Öncelikle burada olmak benim için çok büyük mutluluk. Uşak tarhanası yöresel coğrafi işaretli bir ürünümüz. Tescil almış bir ürünümüz. Bunun bütün dünyaya böyle güzel bir rekorla tanıtılması çok güzel bir olay. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Aslında şu anda gördüğüm pek çok aşçı, şef, öğretim üyeleri üniversitelerden herkes bir araya gelmiş vaziyette. Çünkü arkada bir su tankeri görüyorum. Oran ve orantıyı bu kadar dev bir boyutta tutturabilmek, aynı lezzeti sağlayabilmek çok büyük emek ve bir çaba. İnşallah bir official attempt denilen rekor denemesi başarıyla sonuçlanacak. Hepimiz tadına bakacağız. Çok mutlu ve gururluyum ve çok heyecanlıyım.
Son derece mutluyum. Bu kadar şifa dolu bir çorbadan içeceğim için. Ben yemek yemeyi çok seven bir insanım. Çok uzak yollardan buraya geldim. Sadece buranın güzel tarhana çorbasını içebilmek için. Umarım yıllar yılı bu şifalı çorba birçok mideyi doldurur. Birçok insanımıza güzellikler, sağlık, sıhhat verir.
Efendim şöyle toplu bir fotoğraf. Guinness World Records Türkiye hakemi Sayın Şeyda Su, hoş geldiniz. Bizim heyecanımız dorukta.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. İsmim Şeyda Subaşı Gemici, Guinness World Records Türkiye hakemi ve temsilcisiyim. Dünya çapında 69 tane hakemiz. Hakemlerin görevi rekor denemesinin yerinde gözlemlemek ve uluslararası kurallarına uyulup uyulmadığını karar vermek. Bugün 20 Temmuz 2024 tarihinde Uşak'tayım. Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım en büyük çorba rekorunu kırmaya.
Hoş geldiniz. Bizim heyecanımız dorukta.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum.
İsmim Şeyda Subaşı Gemici, Guinness World Records Türkiye hakemi ve temsilcisiyim. Dünya çapında 69 tane hakemiz. Hakemlerin görevi rekor denemesinin yerinde gözlemlemek ve uluslararası kurallarına uyulup uyulmadığını karar vermek. Bugün 20 Temmuz 2024 tarihinde Uşak'tayım. Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım en büyük çorba rekorunu kırmaya hedeflemiştir.
Heyecanımız dorukta.
Tabii ki bu rekoru kırmak için, daha doğrusu bu ünvana sahip olabilmek için Guinness World Records'un uluslararası kurallarına uymak şarttır. Kuralları açıklamak istiyorum. Bu rekor hacim bakımından hazırlanan en büyük çorba kasesine aittir ve litre bazında ölçülmelidir. 2. Çorba tek bir büyük tencerede pişirilmelidir ve 3 tane en azından farklı malzeme ile yapılmalıdır. 3. Ölçümleri, kasenin hacmi ve fiziksel boyutları bir mühendis tarafından ölçülüp ve hesaplanmaktadır. Son kuralımız, denemeden sonra çorba dağıtılmalı veya arzuya göre farklı kuruluşlara bağışlamalıdır. Ve tabii ki en önemlisi, şu anki rekor Hollanda'ya 26.658 litreyle Hollanda şu anki rekorun sahibi. Bu litre miktarı geçilmek zorundadır. Evet, şimdi hazırsanız resmi sonucu açıklamak istiyorum. Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Bu kadar mı? Hazır mısın Uşak? Tarihi bir an yaşıyoruz hep beraber. O yüzden bu hazır yetmez. Hazır mısın Uşak?
Evet. Dediğimiz gibi şu anki rekor 26.658 litre ile Hollanda'ya ait. Bugün 20 Temmuz 2024 Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım bu rekoru 30.292 litre ile kırmıştır.
İşte bu.
Uşak dünya rekorunu kırıyor.
Değerli hocam Muharrem Hoca ile birlikte ilk başından beri emek verdiler. Onlara ayrıca bir teşekkür ediyorum. Çok değerli hakemimiz bizi dün geldi. Bizler de özellikle tarhana üretici arkadaşlarımızla birlikte ve de ustalarımızın, şeflerimizle birlikte neyin nasıl daha güzel olacağını tam son noktayı koyduktan sonra gerekli hazırlıkları yaptılar ve de bu ekip sabahın 6'sından itibaren gerekli işlemi yapıp ve de biraz önce işlemi bitirdiler ve de tescil oldu. Sayın hakemimize de teşekkür ederiz. Amacımız ne? Birinci amacımız kesinlikle Uşak'ı tanıtmak. En büyük muhtem olan Uşak'ı tanıtmaya devam edeceğiz. İkinci amacımız ne? Uşak'ın sembolü olan tarhanayı daha iyi tanıtmak. Artık dünya rekortmeni, dünyanın en büyük kazanında pişen tarhananın sahibiyiz. Bu kazanda 30.292 litre tarhanayı oluşturan, 2200 kusur litre tarhanayı veren Uşak'taki tarhana üreticilerimin hepsinin kesesine bereket, hepsinden Allah razı olsun. Hepsine emeğine sağlık. Uşak hak ettiği yere gelecek. Her anlamda, her yerde hak ettiği yere gelecek. Bunu biz hep birlikte, ekibimizle birlikte tüm Uşak'la başaracağız. Başaracağız, başaracağız. Son bir şey daha söyleyeceğim ve de aranızdan ayrılacağız. Sanatçılarımız da devam etsin. Ama son bir şey söylemeden önce sözüm bittiğinde hepinizi kazanın oraya davet ediyorum. Çünkü bu çorbayı içmek istiyoruz hep birlikte. İçecek miyiz? O zaman hep birlikte kazana gideceğiz. Çorbalarımızı alıp geri geleceğiz. Evet. Çünkü rekor kırıldı. Ama yapmamız gereken çorbayı da bitirmemiz gerekiyor. O görev de sizlerde artık. Söz mü? Söz mü? Güzel. Evet. Şimdi Şimdi son bir şey. Hepinize en içten saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Birlikte çalışıyoruz, birlikte başarıyoruz. Uşak ve sizler her şeyi hak ediyor. Biz sadece çalışıyoruz ve gerekenleri yapıyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Tempo. Evet.